Geçmiş dönemlerde gelenek olan damat fındığı bugünlerde yine revaçta. Alev Balcı Ünal da şeker ve tereyağı ile harmanlanan damat fındığının artık tescilli bir ürün olduğunu söyledi.
Tuzlu fındık, kabuklu zarlı fındığımızı, kabuklarından ayrılmış zarlı fındığımızı tuzlama yöntemiyle tuzlu fındık haline getiriyoruz. Bu çok da sevilen, beğenilen bir ürün oldu. Ama bunun haricinde ben özellikle damat fındığına değinmek istiyorum. Bu bizim bölgemize, yöremize ait bir lezzet. Biz fındığı...
Niye gelin fındığı değil de damat fındığı?
Çünkü önceden aslında imkansızlıkların olduğu zamanlarda sadece tabii ki bölgemizde ne var? Fındık var yani. Damat evine gidilirken tabii çok da imkanlar yok, imkansızlıklar var. Hediye olarak ne götürülüyor? İşte hemen bir gelin evinde şekerli bir damat fındığı yapılır, tereyağlı.
Çikolataların olmadığı zamanlardan bahsediyorum.
Çikolata, aynen. Çiçek çikolatanın olmadığı dönemde hediye olarak damat evine elimde gördüğünüz damat fındığı hediye olarak gönderilirdi. Hem bizim eski bir geleneğimiz aslında, hem de çok lezzetli bir ürün. Böyle çayın kahvenin yanına hakikaten çok lezzetli bir atıştırmalık. Şekerli ve tereyağlı fındıktır. Çok da lezzetlidir. Denemeyenlerin mutlaka denemesini tavsiye ediyoruz. Özel bir ürün çünkü. Bize ait, gerçekten öyle. Hatta bizim tescilli ürünümüz, öyle söyleyeyim. Fındık Dalı damat fındığı bize ait tescilli bir üründür.